Hiranur.
Efendim.
Nereye geldik kız kokoş?
Nereye geldik?
Sahile geldik. Evet arkadaşlar sahile geldik ve burada biraz gezeceğiz kokişimle.
Hadi parka.
Hadi parka gidelim.
Hadi gidelim.
Yürüyün, koşun. Cookie, bak burada bir sürü köpek var, girecek misin?
Kaçar mı?
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu kapalı alanda köpek bölümü. Köpekler böyle serbest orada geziyorlar, tozuyorlar.
Evet.
Ama biz bunu soksak oraya peşin peşin kaçar.
Kaçmaktan oynayamam.
Oynayamaz da aynen.
Cookie bak.
Cookie bak bak köpeklere bak hoşsun. Bak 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 çok güzeller.
Nerede bu?
Bakmıyor ki, neyse gidelim bari. Hiranur. Bakmıyor, ilgilenmiyor.
Ay bir tane köpek var.
Annem küçücük çok tatlı. <laughs>
Arkadaşım kaçıyor.
Kaçıyor bak ya. <laughs>
Ya kaçma.
Cookie uzaktan bir havlıyor havlıyor, dibine geldiğimde kaçıyor. Çok tatlı.
Cookie.
Ay, <laughs> Hiranur bir çekin bakayım kız. <laughs> Çok tırsık bizimkisi çok.
Bir tane çanta var.
Gitti ya. Azıcık alışsaydı değil mi?
Arkada çantada da var.
Hani? Hiranur, kaydıraktan mı kayacaksın? O zaman çık da kay Cookie. Cookie sen de kayacak mı oğlum? Git sen de kay, yürü. Abla gitti bak.
Bak bırak. Çok yavaştı ya.
Kızlar, şimdi labirentte yarışma yapıyoruz.
Efendim? Ama şimdi ben Cookie ile birlikteyim ya.
E olsun, iki tek işte. Daha iyi farklılık o. Sen büyüksün.
Tabii.
Hadi sayıyorum, üçe kadar başlıyoruz. Bir, iki, üç. Başla. <laughs> Beni de bekleyin. Ne oldu?
Islak mı değil mi?
Ya nemli sadece. Ha, çocuklar Cookie'den korktu, kaçıyorlar. <laughs> Oğlum senden korktular ya. Kaçın. <laughs> Hiranur gitti bile. Hiranur nerede Zeynep ya? Cidden nereye gitti? Zeynepciğim sen durarken durarken Hiranur gitti bile. Yarışmayı kazanacak. Burası biraz ıslak gerçekten. Süngerli olduğu için yeri. <gasps> Tamam oraya sokma onu. Cookie Cookie. Neyse.
Çıldıracağım şimdi.
Çıktı. Hiranur kazandı. Yapacak bir şey yok. Zaten o kazanmasaydı da ortalık yıkılırdı. Boş ver.
<laughs> Ben
<laughs> Hiranur geri gel. Tamam sen kazandın, gel. Hiranur. Çamurlara basmadan gel.
Burası hiç çamur değil zaten. Hayvanın ayakları pislendi.
Ya şur. E ya pislendi. Neyse hadi çıkıyoruz labirentten.
Ben dedim ama.
Olsun sileriz, yürüyün. <laughs> Çıkış.
Kızlar, burası da müsaitmiş.
Efendim?
Burada Cookie'ye parkur yaptırın.
Nasıl yaptın?
<laughs> Hiranur önden gitsin, Cookie arkasından gitsin.
Bence de takip eder.
Evet, takip eder.
Gel oğlum buraya bak.
Cookie yürü bakalım, ablayı takip et. Koş. Koş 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 koş. <laughs> Geri indi. Aa, nereye kaçıyorsun? Ya ne kadar tırsıksın. Büyüdün oğlum sen artık.
Ya oradan değil dur.
Hiranur. Şunu gel de çağır bari. Kaçtı. Oradan çağır. Cookie'ye gel oğlum gel. Koş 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 koş. Gel. Koş koş koş. Aferin. <laughs> Geri kaçtı.
Ya burası zaten bozulmuş.
Şimdi buradan yaptır hadi Zeynep. Tuttur bakayım. <laughs> Hiranur da yapamıyor ki, o da yapsın. Alo.
Ben bunu elime öyle bir daha koyarsa.
Geliyorum.
Geldi. Geçti. Hiranur seni geçti. Zeynep öbür taraftan, öbür taraftan.
Gel. Hayır buraya çıktı da oradan.
<laughs> E zor şeyleri yaptın işte. Kolay herkes yapar. Zaten bu zorlar hep kaçıyor. Bak ah gelmiyor bile. <laughs> Cookie yürü sen azıcık cesaretli ol ya. Bana bak. Çocuğum. <laughs> Gel. Gel oğlum gel. Cookie gel. Gel. Hadi oğlum. Yok anam yok. Çok tırsık bir oğlumuz var. <laughs> Yapmıyor hiçbir şey.
Evet.
Cookie hadi koşuyoruz. Koş. Cookie koş oğlum. Koş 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 koş. <laughs> Geçiyor. Cookie beni geçtin ya. Bak ya Hiranur'a da yetişebilir ama ablası bırakmıyor. Koş oğlum. <laughs> Hiranur şimdi buradan tırmanacakmış. Hadi bakalım. Prensesim. <laughs> Aferin, bitti hemen. Aha Cookie'miz de kayacak. Bırak ablası, bırak kaysın, bırak. Zeynep, Cookie nerede?
Heh. Şimdi nerede?
Tasma senin elindeydi.
Yok.
Ah, Hiranur.
Anne Cookie yok.
Yürü çabuk hemen arayalım. Nereye ışınlandı ya? Demek ki ışınlandı, yok yani.
Gel gidip bakalım. Olabilir.
Yürü koş koş.
O kadar kişi arasında nasıl bulacağız?
Bilmiyorum, yürü. Ya kızlar, parkta çok kalabalık.
Yani burada nasıl bulacağız ya?
Böyle hiçbir yerde de gözükmüyor ya.
Köpek parkı.
Kız bu kaydırak yutmuş olabilir mi Cookie'yi?
Ya bilmiyorum, bir yere mi ışınlandı acaba?
Ay ne bileyim, neyse hemen gidip arıyoruz. Yürü, yürüyün, koşun koşun.
Hadi gel.
Ya kızlar, ta buraya kadar geldik.
Efendim. Yok. Yok.
Hala yok.
Ne yapacağız?
Bir saattir Cookie'yi arıyoruz.
Evet yoruldum artık.
Anne ya.
Ya ama nereye gitmiş olabilir ya?
Anne bilmiyorum.
Ya yürüyün şöyle arabaların aralarına falan bakalım.
Ya birisi aldıysa?
Arabaların aralarına falan bakalım, yürüyün.
Şöyle gidelim.
Aynen yürü yürü.
Yürüyün kızlar. Hiranur yürü yürü.
Gel.
Acaba nerededir?
Ay hapşuracağım.
Ay hapşur. Hayırlı yaşa.
Ay sen de gel.
Şimdi acaba bizim arabanın oraları falan ışınlanmış olabilir mi? De bizim araba yerine de bakmadık.
Bizim araba nerede?
Araba nerede?
<laughs> Anne araba yok.
Hiranur. Bizim arabanın yeri nerede?
Bilmiyorum.
Ay nerede? E, araba burada ama Cookie yok. Yok hala yok.
Nereye gitti ya?
Ya bilmiyorum nereye gitti ya Cookie. Neredesin? Yakışıklı oğlum benim, seni çok özledim ya. Bir saattir göremiyorum.
Çok özledim anne.
Ya arabanın etrafına iyicene baktık değil mi?
Anne burada yok.
Yok hala yok.
Nerede?
Allah Allah, sanki bir ses geliyor bana ha ha diye. Duydunuz mu ya?
Anne ben de duydum.
Kulaklarıma mı geliyor köpek sesi?
Geldi.
Vallahi sanki Cookie'nin sesini duydum ha.
Psikolojimiz mi bozuldu acaba?
Allah Allah, yürüyün bakayım şu taraflara. Ne? Yürü bir şu tarafa geç. Nerede?
Bakalım.
Yürü yürü. Ay yok nerede ya? Allah kızım az önce buraya baktık ya zaten, değil mi? Öbür tarafa gideceğiz.
Biz buradan geldik.
Yürü. Buradan gözükmüyor. Acaba şu taraflarda falan olabilir mi?
Anne ya yola çıktıysa?
Yola mı?
E, yol var orada.
Ay evet ya, az ilerisi yol. Çıkmaz herhalde yani. Ama köpek sonuçta nereden bilsin?
Şimdi bu eğitimli köpek çıkabilir yani.
Yürüyün bakayım.
Anne.
Ne ya?
Gölge var orada.
Ne gölgesi var? Ya insanlar geçiyor, ben de bir şey var sandım. Yürü ya. Yani parkın oraya da baktık, yok hiçbir yerde. Hiranur. Yok yok.
Yok.
Zeynep. Acaba şuradaki e, şu yeşil evin orada olabilir mi?
Anne bilmiyorum ki, belki oraya gitmiştir.
Koki. Yürüyün. Niye gülüyorsunuz ya?
Sinirim bozuldu, ağlayacağım şimdi.
Ben ağlayacağım üzüntüden, siz gülüyorsunuz. Aşkım yok. Kız köpek sesi geliyor. <laughs> Cookie'nin sesi geliyor sanki.
Değil mi?
Kızlar biraz da şöyle aşağı doğru gidip bakalım bari ya. Koş koş Hiranur, biraz koşalım bence. Yok yani bu sahili biz nasıl böyle arayıp bulacağız bilemiyorum.
Anne.
Cookie. Cookie orada. Hiranur yola çıkma, kim o? Kız köpek gidiyor. Zeynep koşsana, köpek götürüyor. Biri götürüyor. Hemen bulup al, koşup almamız lazım. Bak kaçıyor. Koş koş. Ben yetişemiyorum, siz yakalayın. Koşun koşun. Ay, ay Hiranur aferin sana ya. Oğlum sen neredesin Koki?
Oğlum.
Ya bu, bu köpek böyle yalaşık işte, herkese peşine gidiyor.
Evet ya.
Ama orada bir anda kayboldu. Nasıl oldu ben anlamadım.
Ben de anlamadım ki, yok oldu birden.
Cookie sana ne oldu? Panca how. Neyse sonuç olarak köpeğimizi bulduğumuza göre artık gidelim.
Artık gidebiliriz. Yoruldum ben ama.
Vallahi yoruldum. Kaç saattir Cookie arıyoruz.
Kuku.
Cookie Cookie.
Kukuyu arıyoruz biz kaç saattir.
Konuşamıyorum artık.
Kuku.
Hadi yürüyün. Cookie yürü oğlum.
Gel oğlum hadi gidelim.
Koş koş koş.
Ay.
Çamura girme.
Çamur mu bu da?
Çamur mu Hiranur?
Değil.
Değil ya. Neyse yürüyün hadi. Ay yordun bizi Tostik. Cookie. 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 Baksana. Bakmıyor. Hiranur da gözü. <laughs> Aşko. Hadi yürü. Neyse hadi gidelim de ayaklarını silelim.
Bu nerede anne?
Pislendi ayakları. Araba gerçekten arabayı unuttuk şimdi.
Beynim yandı.
Ben burada sanıyordum. Burada değilmiş. Yukarıda herhalde, gel. Yukarıda kaldı araba.
Yürü.
Yürüyün. Geç geç geç. Yürü yürü yürü. Ay. Arabanın yerini unuttuk Cookie'yi arayacağız diye ya. Değil mi oğlum? Bu, bu hizada mıydı? Burada da değildi. <laughs>
Ben az önce gördüm ama unuttum şimdi.
Galiba.
Ha, Hiranur buldu. Aferin bebişim. Artıkım gidiyoruz.
Hadi gidelim artık.
Ha gidelim, bu kadar macera bize yeterli bence.
Evet.
Hadi yürüyün. Kız Hiranur. Nereye geldik gene? Kokoş kokoş. Ha? <laughs> Zeynepciğim buraya geldik, ne alacağız?
Efendim. Bilmiyorum ki ne alacağımızı. Niye geldik?
Neyse bir gidelim bakalım, değil mi?
Hadi bakalım.
Yürü bakayım bebiş. Onu ben taşıyamam, baban da gitti. Neyse gence veririz. Yürü bakalım hadi. Yürü yürü yürü. <laughs> Gidişe bak. Zeynepciğim.
Hı.
Şimdi sana Barbie'li bir çarşaf almıştık ya.
Bana Barbie çarşaf mı aldın?
Kız birlikte aldık ya.
Hatırlamıyorum. <laughs>
Ama şey yok, ona pembe bir yastık bulamadığımız için bir türlü seremedik yani.
O yüzden unuttum demek ki.
<laughs> Şimdi bakalım burada var mıdır acaba Barbie'li ya bir nevresim falan. Veya pembeli bir şey.
Bilmiyorum ki. Bak. Ayıcıklı bir şey var.
Ayıcık istemiyoruz. Bak şunlar ne ki ya?
Bu da çok cırt.
Bornoz küçükmüş onlar, neyse. Bornoz seti mi diyor, ne diyor ona da. Yürü, <laughs> Yürü bakalım.
Gel oğlum.
Halı değil kız, o banyo paspası. Ne? Zeynep, pembe yastık dedim, kalpli yastıklar çıktı önümüze.
Efendim. Evet.
Çok güzeller.
Çok tatlı.
Ama bundan aramıyoruz.
Evet.
Normal bir yastık kılıfı arıyoruz değil mi Hiroş? Ama bunlar da güzelmiş yani.
Bence de çok tatlı.
Ha, ev. Dün geçen de Hiranur gösteriyordu.
Kurabiye.
Kurabiye ev ondan.
Cookie House.
Kurabiye kız.
Evet ya, bak burada pembelisi varmış ama neyse bizimki de güzel.
Bizimki erkek.
<laughs> Bizimki erkek. Biz bu aralar erkeklerden gidiyoruz değil mi oğlum? Bak iyice bak.
Erkek Cookie.
<laughs> Ay adını da biliyor. Yerim seni.
Ay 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 ay.
Tipini tipini tipini. Çok tatlı arkadaşlar ya.
Ay ısırma ama.
Cookie.
Gel.
Yürü bakalım oğlum hadi. Kocaman oldu.
<laughs>
Hiroş gitti. Cookie. Bak sana göre yatak çıktı, yat hadi oğlum.
<laughs> Biraz büyük hayvanlar için galiba ama.
Yatmıyor. Ama bizim Cookie ona da yatar. O bak inceliyor ama yatmıyor değil mi Hiranur?
Evet, kokluyor şimdi.
Aynen. Burada Cookie ürünleri var.
Yalama oğlum.
Neyse şu anda bunlara ihtiyacımız yok. Hadi yürü bakalım. Yürü oğlum yürü, yatmıyorsun bari, çık.
Bu ne?
Yatası geldi. Islak eldiven diyor. Pisliğini almak için mi acaba?
Bilmiyorum ki galiba.
Neyse yürü hadi bakalım.
Gel oğlum.
Burada yok. Burada cookie ürünleri var.
Evet.
Zeynoş.
Efendim.
Şu ton uyar mı ki ya?
Anne hatırlamıyorum ki ben. <laughs>
Dünkü yediğini de hatırlamıyor herhalde bu Hiranur.
Evet.
Yani biraz daha tam bir pembiş olsa tam olacak.
Pembesindeydi.
Bulamazsak buna yakın bir şey alırız he?
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Aa, şu da var.
Kucak istiyor herhalde bebiş.
Hayır, şeyini ısırıyor.
Ay onlar takım ama. Takım almayacağız ki.
Hı.
Ne oldu, yoruldun mu?
Isırma.
Hadi gelin bakalım. Zeynepciğim.
Evet, gidelim oğlum.
Bana göre bir yere gidelim.
Sana göre nereye gidelim mesela?
Kırtasiyeye.
Ay Allah'ım yarabbim. <laughs>
Yeter artık.
Çıkıyorum ben, çıkıyorum.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.